Şeyler getiriyor abi.
Tabii üretim hepimiz için çok önemli. Burada kiraz işin bahanesi. Aslında kiraz sayesinde hem tarımsal üretimimiz, hem kentsel dönüşümümüz, hem yeşilliğin tanıtımı, hem de Mardin'in tanıtımına vesile oluyor bu tip faaliyetler. Dolayısıyla inşallah güzel 3 günümüz geçer.
Göreve geldiğim ilk günden beri Sayın Hayrettin Başkanımın sürekli bahsettiği bu Kiraz Festivali'nin coşkusunu bu yılda bugün sizlerle birlikte yaşamanın gururunu duyuyorum. Başkanım bundan önce 16 kez bu festivali düzenlemiş, bugün de 17.sini sizlere armağan ediyor. Bu tip festivallerin ilçemizin ve ilimizin tanıtımı noktasında çok önemli olduğunu bizler değerlendiriyoruz, biliyoruz. Bu festivalin de bu vesileyle ilimizin ve ilçemizin tanıtımı noktasında önemli bir değer olduğunu düşünüyorum.
Biz bu geleneksel festivali düzenlerken birinci etapta birinci önceliğimiz merdivene tırmandığımız bu birinci basamakta tamamen tasavvuf ağırlıklı ve Filistin'in, bağımsız Filistin'in ruhuna uyacak şekilde bir organizasyon planladık. Standlarımızdaki bütün satışlarımız Gazze'ye gidecek. Gazze'nin, Filistin'in bayrakları başımızın üstünde gezecek. Her zaman o bayraklarla gurur duyacağız. Filistin bir gün bağımsız ve özgür olacak. Üzülmeyeceğiz, hüzünlenmeyeceğiz. Çünkü zafer inananlarındır. Bu festivalimizde birinci önceliğimiz, hedefimiz az önce de ifade ettiğim gibi yine Gazze olacak.
Kardeşlerim, bu festivalle biz ilçemizi, ilimizi, bölgemizi tarif etmek istiyoruz. Anlatmak istiyoruz. Mardin 10 tane ilçesiyle bu şekilde anılacak. Kardeşlik şehri diye anılacak. Birliğin, beraberliğin, sevginin ve hoşgörünün şehri diye anılacak.